Bugün 13 Haziran. 1831'de bugün ışığın, elektriğin ve manyetizmanın aslında tek bir bütünün parçaları olduğunu ortaya koyan büyük fizikçi James Clerk Maxwell dünyaya geldi. Maxwell, elektrik ve manyetizmayı açıklayan 4 denklem geliştirmişti. Bu denklemler elektrik alanlarıyla manyetik alanlar arasındaki ilişkiyi ve bu alanların zamanla nasıl değiştiğini tanımlıyordu. Maxwell'in çalışmaları ışığın da bir elektromanyetik dalga olduğunu ortaya koyarak fizikte devrim yarattı. Artık radyo dalgalarından X ışınlarına kadar tüm elektromanyetik spektrum aynı çerçevede anlaşılabilir hale gelmişti. Bu kuram yalnızca yeni teknolojilerin yolunu açmakla kalmadı, evren anlayışımızı kökten değiştiren bir buluşa da ilham kaynağı oldu. Einstein'a göre Maxwell'in ışık anlayışı olmasaydı görelilik kuramı da doğmazdı. Maxwell'in denklemleri doğadaki görünmeyen bir uyumun daha açığa çıkmasını sağladı. Yarın görüşmek üzere.